7'den 70'e herkesin çok sevdiği, vazgeçemediğimiz sofralarımızın baş tacı lokanta usulü mercimek çorbası. Malzemeler: 1 su bardağı kırmızı mercimek, 5 su bardağı normal su ya da et, tavuk, kemik suyu, 1 adet kuru soğan, 1 adet havuç, 1 yemek kaşığı un, 1 fincan sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı kimyon, üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve servis için limon, kuru nane. Soğanı ve havucu yemeklik doğrayalım. Tenceremize sıvı yağımızı ve unumuzu alıp birazcık kavuralım. Unumuzun kokusu çıkınca diğer malzemeleri ekleyelim. Unumuz yeterince kavruldu. Küp doğradığımız soğan ve havucu ilave edelim. Biraz soteleyelim. Sotelenen sebzelerimizin üzerine yıkayıp süzdüğümüz mercimeklerimizi ilave edelim. Biraz karıştıralım. Mercimeklerimizin üzerine de suyumuzu ilave edelim. Her türlü et, kemik, tavuk suyu olabilir, et suyu olabilir. Üzerine baharatlarımızı ilave edelim. Zerdeçal, kimyon ve tuzumuzu. Şöyle bir karıştırıp kapağı kapatalım. Yumuşayana kadar ister düdüklü tencerede ister normal tencerede çorbamızı pişirelim. Düdüklü tencerede düdük çıktıktan sonra 10 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Çorbamız pişti. Kokusu da, rengi de, dokusu da, kıvamı da gayet güzel görünüyor. Siz dilerseniz süzgeçten geçirebilir ya da blenderdan da çekebilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Çorbamızı tereyağı, pul biber, nane ve limonla servis edebiliriz. Afiyet şifa olsun. Üzeri için erittiğimiz tereyağına bir tatlı kaşığı kadar toz biberimizi ekleyelim. Birlikte biraz kavuralım. Lokanta usulü mercimek çorbamız servise hazır. Afiyet olsun.